Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Streamer Life Simulator'ın ikinci bölümündeyiz. Yemek yemeliymişim, oyun diyor, bir saniye. Yemek için basın yeme. Tamam, yüzde altmış. Oo tamam, sakin lan. Dur. Tuvalet yapmak için basın. E, siz bu arada aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. bin abone olmamıza çok az kaldı lütfen. Duş almalı. Duşum yok ki. Duş nasıl? Şimdi öncelikle oyun bana demedi duş satın al diye. Öğretici bitti dedi bana. Kapının arkasında kaldı. Öğretici bana bitti demişti. Şimdi ben gidip nehirde mi duş alayım? Onu mu istiyorsun? Tamam, duş alacağım da. Param varsa. Kapıyı kapatayım, eve biri girer, girer şimdi. Açtım bilgisayarı. Bu ne? Nasıl başlatıyorum? Ha, kasadan değil mi? Evet. İyi, başlattım. Hoş, hoş buldum. Evet. Açıl artık. Ha, şimdi bizim ne kadar paramız var? W W W Zamazor. Umarım yeterli para vardır, yoksa duş alamayacağız. üç yüz kırk iki yeter ya. Duş on bin lira olmaz herhalde. Bakalım. Vay, postere bak. Bu bölümde bir de poster alacağız. Bilgisayar parçaları değil. Mobilya mı duş? Banyo. Aynen banyo. Oo, yeter sanmıştım. Ben oyunu az önce çok düşük kalitede oynuyormuşum. Yeni fark ettim. O kadar düşük olmasına da gerek yok. Şimdi biz alamıyoruz duş. O yüzden ne yapacağız? Yayın açıp para toplayacağız. Stream key neydi bizim? kırk bir bir şeydi. Bakacağım bir daha. Neye giriyordum? Blend, Blender'a giriyordum aynen. Sonra oradan oturum açıyordum. Parmağımı okutuyordum. Oturum aç diyordum. Ha, kırk altı altmış tamam. Buradan bağış topluyorduk. kırk altı altmış. Aa, gelmemiş mi hiç? Ha, otuz bir dolar gelmiş tamam. Aldım. Bize kaç lazımdı? Bakalım bir daha. Zamazor. Evet. Dur, bu değil. Lamba da değil. Banyo aynen. dört yüz. Bizde kaç var? üç yüz kırk iki. Telefonumda kaç var? Telefonu böyle ha açabilmem. Tamam, bilgisayar açıkken telefonu açabilmem iyi bir şey. üç yüz yetmiş üç. Tüm hepsini kredi kartına gönder de yetmeyecek. O zaman ne yapıyoruz? Yayın açıyoruz. kırk altı altmış eminim. Kaç bit hızı yazıyorduk biz buraya? Önerilen yedi yüz. Bizdeki kaç? Bir saniye, yedi yüz yirmi, üç bin beş yüz. Bizdeki bit kaçtı ya? iki bin yedi yüz yazayım. Oo, iki binmiş bizdeki, tamam. üç yüz altmış B açtım. Oldu. iki bin verdim. bin sekiz yüz vereyim hatta, zaten önerilen bin sekiz yüz. bin yedi yüz versem atlanan kare olur mu? Oluyor. Tamam, bin sekiz yüz. Blender başvurumu reddetti. O nasıl oluyor? Kimse yayını izlemiyor. Sessizce bekle. Şu, şu, e, özelliklerden bu arada hepsini ortada tutsak daha iyi olur. Hiç biri biterse kötü oluyor diyeceğim de on beş kişi gelmiş. Birisi sohbette başka bir kanalın reklamını yapıyor. Annesi hakkında <laughs> konuşun, ne alaka? Evet arkadaşlar, banyo almak için para biriktiriyorum. <laughs> Bağış atın. İzleyiciler artı on sekiz konuşmak istiyor. Hayır. Şimdi burada oyun oynayabiliyorduk değil mi? Oyun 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 oyun. Yok mu? Aa, YouTube var. YouTube ne? YouTube'un kopyası tabii de. Aa, videoyu... Aa, YouTube'a video yükleyebiliyorum. Ne güzel. Sadece yayıncı olmak değil o zaman. Hiç para kazanmazsan yayın yapmaya devam eder misin? Hayır. Aa, bağış alındı. Şu an bakmayacağım. Ats diye uygulama var. Konuşmanızın sıkıcı olduğunu söyleyen insanlar var. Konuyu değiştirmeyi dene. Kişilik artıyor.
Bu ne? At yarışı. Şimdi, şimdi oynamayacağım. otuz dolar daha lazım çünkü. on yedi kişi izliyor. Blackjack oynamayacağım yayında. İzleyicileri eğlendirmek için bir şeyler yapın. Şu arkadaki şey önemli. O eğlence şeyi mesela böyle artıyor eğlence şeyi. Diğer ikisi azalıyor. Ortada tutmaya çalışıyorum ikisini de. Çok kirli hissediyorum. Duş almalıyım. Sipariş edeceğiz az sonra. Uykusuz olduğunuzu fark eder. Sizin için uykusuz kaldım diyorsa eğlencesi azalıyor. Kişiliği mi? Kişiliği artıyor. Aynen. Eğlencesi kalıyormuş öyle. Yayıncı olmak zor mu kolay mı? Her meslek gibi dedim. Yalancılık azaldı. Doğru de herhalde. Dur üç tane bağış aldık az önce. Streamlab yirmi dört. Evet, banyo almaya az kaldı. Hedefe bak ya. Chat'e bir şey yazayım. No slow. Bir dakika. İnsanlar önemli bir konu hakkında düşüncelerini merak ediyor. Yalan söyle bu sefer. Eğlence şeyi çok artıyor çünkü. Ee, yavaş modu kapattım. Daha fazla izleyici çekmek için diğer yayıncıları yanlış kullanın. Saçma herhalde. Bilmiyorum. Aa, toksiklik varmış. yüzde altmış altı toksikler. Onu azaltacağım. Düttürüğü ne? Oku. Aa, okuyacağım hepsini. Tamam. Abone olanları falan okuyunca daha çok kişi geliyor galiba. Düttürüğü diye ses gelince galiba abone olmuş oluyorlar. Arkada minik bir ses geliyor, belki duymuyorsunuzdur. Bok hakkında konuş ne ya? Aa, bunu konuşunca hepsi arttı. Uygulamalar sonunda buldum. Biri chat'e cips ve kola aldım yazdı. Tamam, toksiklik hala yüzde altmış altı. Oynamak istediğiniz tüm oyunları indirebileceğiniz bir uygulama. Ee, bu ne? Kripto madenciliği falan. Yayını kapattım çünkü çok yor. Para lazım. Dur, Steam'i indirelim. Oynarken ne kadar bağış var bizde? Ödeme alın. Alamıyorum. Niye alamıyorum? Yorgunum diye falan mı? Dur, bilgisayardan çık, ne kadar param var? Lütfen dört yüz olsun. Banyo alacağım. Tamam, gideceğim zaten uyumaya da. Bu ne? Aa, Uber varmış da bir saniye. üç yüz doksan yedi, biri üç, biri iki dolar versin bana lütfen. Yoksa kendimi satacağım şimdi. Uyumalısın diyor. Uyudum. Yemek de almamız gerekiyor bu arada. Sabah hemen yayın açacağım o yüzden. Kabuslar görülüyor. Kötü olmuş. Sıcaklık yirmi oğlum, biz klima almadık mı? Bir dakika, klima kapının önünde mi? Yo. Çünkü klima almadım. Çünkü oyunu orada kaydetmedi değil mi? Oyunu klima aldığım yerde kaydetmedi. Bilgisayara eriş. Yükledin değil mi? Tüm gece açıktı Steam. Hala yüklememiş. Öğreticiler. Aa, öğreticiler varmış. Yeni ekipman şu an değil. Tamam, açalım direkt yayın diyeceğim de açım. Açayım, yayında yemek sipariş ederim. Nasıl fikir? Hadi başlattım. Kamera kamera bulunamadı. Kamera da aldırmıştı ama işte. beş tane abone var bu arada. Bunlardan para geliyor mu acaba? Toplam takipçi... Aa, direkt bağış geldi. Tamam, artık banyo alabiliyorum. Streamlab. Az önce keşfettiğiniz bir müziği açın. Bu yalancılık artınca mı iyi oluyor, azalınca mı? Aboneleri oku. on sekiz kişi oldu direkt. Dördüncü yayından çok iyi. Şu nickler de keşke Türkçe olsaydı ya. Niye ödeme alamıyorum? Ha, on doların üzerindeyse sevgi dolu olmalı diyeceğim. Yalancılık azaldı. Şey, eğlence azaldı. Çok açım, yemek zorunda. Tamam hadi sipariş ediyorum yemek. Buradan değil değil mi? Buradan. Buradan mı? Yok, buradan değil. Food shop vardı. Food shop.
Ha, ne alalım? En çok doyurucu ve en az para hangisi ise onu al. Çok kötü gaz. Nereden duydun lan sen? Donat değil. Yemek aynen, miso soup. Al miso soup al. Çorba. Al çorba. Kaç tane aldım çorba? Göremiyorum daha açlıkta. on tane çorba fazla olmuş. on tane değil. Çocukluk anısı. Çok zeki bebek olduğunu söyle. Yalan. Yalan mı söylemiş oluyorum? Dur ödemeyi tamamla. Ha, sağdaki yalan oluyor kırmızı ya. Niye dört kişi var sadece? Oku oku leş demiş ama olsun. Karnım acıktı. Sipariş ettim değil mi onları? Gelmesini bekleyeceğim. Eve kimse girmiş olabilir mi? Bir ihtimal. Girmediniz değil mi? Tamam. Bagajda bir şey kalmamıştır umarım diyeceğim. Kalmamış. Tuvaletimizi yapalım. Yayındayken. Yayındayken yapalım. Özellikle. Hala açık. Aa geldi, yemek geldi. Bir dakika chat. Oo, çantaya koy. Direkt yiyebiliyor muyum yerdeyken? Yiyemiyorum. Olmadı. Dur şunu bir götüreyim. Hadi yo, direkt F'ye basıp yiyorum. Çantamdakilerin hepsini yedim galiba. Dur. Ee, tamam bunları çantama koyacağım. Masaya koymama gerek yok yemek için. Duş almalısın diyor. Bence de. Ama işte para lazım. Aa, otuz bir kişi izliyor. Mesleği soran insanlar var. Seri katil ne alaka? Aa ne oluyor? G- gitti yine bilgisayar. Tamam, ekranda tıklayacağım bu sefer. O, X, V, C. O, X, V, C. Yaptım. Yaptım. Bırakın beni. Sohbeti olan biri yayın yaparken sıkıldınız mı? Yok. Ha, bazen sıkıcı oluyor. O tamam al, art, tamam artık banyo alabiliriz. Alamayız. Alamayız çünkü az önce yemek aldık o parayla. Ya oyunlardan paralı. Counter Strike alacağım da yetmiş dokuz çok şu an. Şu an çok. Hiç hırsızlık yaptın mı? Bir gün. <laughs> Hiç unutmuyorum. Oku, oku hepsini oku hepsini oku. elli kişi geldi. elli kişi geldi. elli kişi. Avast tarım. Dur. Arada bir mesaj oku. Kişilik çok azaldı. Şey o ne? Tarım. Aa, toksiklik arttı. Aa, nasıl azaltacağız? Dur tara bakayım bilgisayar. Dur biz bir de banyo te paramız var mı? Uykusuz olduğunuzu fark eder. Sizin için kaldım diye. O iyi gidiyorsun. Bu ne? Ya fatura mı geldi? Faturaya tamam, fatura ödeyecekmişiz bir de. üç yüz doksan dört. Az kaldı, banyo alacağım. Bir de banyo almamı bekleyin. Konuyu değiştir. Kediler hakkında, bok hakkında konuşunca hepsi düştü. Tamam, kedi lazımmış demek. Ya nasıl çok yorgundun, daha yeni uyandım. Dur. Çok yorgun, dinlemem gerek. Bir tuvalete gir önce. yüzde yüz tuvaletin var. Bir daha gir, sıfıra düşsün o. Tamam, enerjiyi nasıl alacaksın? Bu saatte mi uyuyacaksın? Bir saat sonra uyuyabil- uyuyabilirim. E nasıl enerji alıyorsun sen? Yemek yüzde yetmiş sekiz. Kafam mı dönmeye başladı? Neyse tamam uyuyayım ben. Uyumalısın diyor. Az sonra uyuyacağım. Kaç bağışımız var? Hadi be. Banyo alamadım. Bir banyo alamadım. Karakter öldü öldü. Bir saat sonra uyuyabilirim. O zaman dışarı gezintiye çıkıyorum ben. Hatta çantamdaki bir yemeği yiyeyim ben. Alayım elime. Ye. Afiyet olsun. Şunu şöyle yerleştir. Tamam. Dışarıdaki adamlara bakacağım azıcık. Hatta çöp kutusunu arayacağım. Nasıl arayacağım? Bok çıktı, bok çıktı, bok çıktı, bok çıktı. Bu ne? Plastik şey. Boku aldım yanlışlıkla değil mi az önce? Dur, sıfır enerjim var. Bunu ölecek şimdi karakter. Hastaneye götürecekler. Hastane masrafını da karşılayamayacağım. Hemen uyu. Aa, elektriği bilgisayarı o kadar açık tuttuğum için fatura fazla gelecek değil mi? Bir dakika. Duş almalısın diyor. Hemen yayın açıyorum. Başlattım. Azıcık para lazım. Bir beş on dolarcık. on dolar ol- olunca e, çekebiliyorum. Yayın tekrarını izleyeceğim. Eyvallah. Çok kirli hissediyorum. Duş almalıyım. Para. Du- duşumuz yok daha. Öyle bekliyorum. Oyun yok. Yeni bir sohbet konusu. Yakışıklı yayıncılar. Speed test yapalım yayında. I P'mizi verelim değil mi? Değil mi? I P'mizi verelim. Testi başlat. Kötü. Yani. Aynen sesli hatırladığın komik anıyı söyle. Yükleme iki. Aynen. Kötüymüş. Ok ok. O yirmi altı dolar yirmi altı dolar verdi adam. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ödememiz gereken şeyler vardı bu arada. Dur şimdi önce telefondan tüm parayı kredi kartına aktarıyoruz. Sonra bunu diyoruz. Hiç bakmama gerek yok. Soldaki genelde daha iyi oluyor. Toksikliğe bak. Yuh. Galiba soldakini seç. doksan oldu. Ne yapmam lazım? doksan altı oldu. Durun. Aa, banlamam mı lazım? Anladım. Yanlış adamı banladım az önce. <laughs> Bir dakika bir dakika, benim adamları banlamam lazım. Toksiklik öyle azalıyor. Bir saniye. Toksikliği azaltmamız lazım. Kardeşime benziyorsun diye adamı banlamayacağım. Banyo da almamız lazım. İzlemeyin diyor. Çin Çin kötü bir şey mi acaba? Tamam, en ucuz banyoyu aldım. Sepet. Ödemeyi tamamla. Şimdi şu, şunu banla, yayını raporlamış kendisini mutlu ettiği için. Yanlış adamı banladım. Yan, yine yanlış adamı banladım. Hepinizi banlayacağım şimdi, göreceğiniz ya. Çok kayıyor. Ne oluyor lan? Dur. Tamam, toksikliği böyle banlayarak azaltacağız. Sessiz <laughs> Ücretsiz izliyorum diyor. Cips ve kola aldım, eyvallah. Bana mı? Bana aldıysan oku hepsini, oku oku. Toksiklik azalıyor olması lazım okuyunca. İleride bizi unutma ha. Bu ne bu ne? Ne diyor? DDoS göndereceğim diyor. Kendi sohbetinize odaklan. Bak kişilik çok arttı. yüzde seksen üç. Bugün seni dışarıda gördüm. Bugün dışarı çıkmadım. üç ekranım var, dizi izliyorum, oyun oynuyorum ve seni eyvallah. Bu ne? Geçmişten konuş. Zamorzor'dan bir ürün aldım ve iki hafta içinde elime ulaşmadı. Onu bana söylemeyeceğim. Tuvalet molası lütfen. Toksiklik hala aynı. Ya nasıl çok yorgundun. Banyom geldi mi? Banyom gelmedi. Banyo yapmam lazım. Uyumalısın diyor. Saat kaç ki? üç saat var daha. Yemek yiyelim. Tamam, azıcık enerjim var. Şu topladığım şeyleri ee, kime satacağım? Sana mı? Sen dondurmacısın ama. Yo, almam. Şurada bir adam var şurada. Ya savaş gazisine mi satacağım? Duş al diyor. Tamam. Sanki senin olduğun yer çok temiz duruyor. Ama doğru dedi. Bekleyeceğiz duşu. Bekleyeceğiz duşun gelmesini. Çok kirli hissediyorum. Duş almalıyım. Bekle. Bekle, gelecek. Sipariş verdik. Az, az kaldı yolda. Ben nasıl okuyorum bunu? Tamam. Test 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 test. Test. Testler işe yaramıyor herhalde değil mi? Aynen. Ne alaka, test nasıl işe yarasın? Abi bilgisayara bakalım. bir gigabayt RAM falan filan çok kötü. Biz bunları iyileştireceğiz. Ama banyoyu bekliyorum. Duş yani. Tuvaletimizi yapalım. Bir daha yapalım. Ha, senin hatırına bir daha yapacağım hadi. Hadi. Ya yapmak istemiyormuş. Banyo gelebilir mi artık? Ba- sen de mi banyo? Duşakabinimin gelmesini istiyorum artık. Aa, bizim ödememiz gereken şeyler vardı. Faturalar vardı. Ödemezsek büyük ihtimalle haciz mi gelir bilmiyorum. Faizlenir mi? Bankaya giriş yaptım. Tamam. Paramız yok sayılır. Ama buradan bakmıyoruz faturalara. Nereden bakıyoruz? Bills aynen. Burada. Bakalım. otuz dolar. Öderim az sonra. Vade tarihi iki günmüş. Duş gelsin artık lütfen lütfen. Sipariş ettim, hala yolda mı? Vallahi sipariş ettim. Hava niye bu kadar soğuk? Nasıl bir gün bu?
Tamam, bir tane dondurma alıyorum o zaman. Cüzdanında para yok. Tabii hepsi kredi kartımda. Ne var etrafta bakalım azıcık. Sınır güvenliği yazıyor. Sınır devriyesi falan mı geçiyor burada? Hiç öyle durmuyor. Aa, oyunun adı reklammış. Aa dur, bizim evimizin yanında da mı var bu adamdan diyeceğim. Yok. Yok değil mi? Yok, evet. Burada yaşayabilirim ama kimse dokunmuyor. Galiba dokunmuyor. Bu ne? Aa tuvalet. Ha, paralıymış. Ödemiyorum. Banyom gelsin artık. Az ama zor var burada. Biz niye o kadar gidiyorduk? Merhaba. Kasa. Ekran kartı. Ha bunlar kötü ekran kartı. Aynen, bunların hepsi kötü. Ama bir dahakine buradan alacağım. Galiba siteden daha ucuz. Siz ne yapıyorsunuz orada üç kişi? Eve girebiliyor muyum? Maalesef. Ve siparişim gelecek mi artık? Evimin içine falan mı koydunuz gidip banyoyu? Yok. Uyuyabilir miyim peki? Uyudum. Güzel. Oyun kaydedildi. Zil çaldı, umarım gelmiştir. Sonunda. Oo. Neyse, sıkıntı olmaz. Koy. Öyle koyma. Şöyle tam tuvaleti <laughs> kapatacak şekilde. Bu iyidir. Tam tersi. Şöyle. Diğer tarafa. Aynen. Sonunda duş alıyorum. <laughs> Kaçıncı gün bilmiyorum. Bir daha. Bir daha. Tam yüzde yüz temizim şu an. Şimdi o savaş gazisine gidip ürün satacağım. Elimde tüple plastik kutu vardı. Kaç para eder? Satıcı. Bunu koydum. Ya o kadar ucuz mu? yirmi sekiz mi sadece? Pazarlık yaptım. Yeşile gelsin lütfen. Ya pazarlık kötü gitti. Bir daha pazarlık yapıyorum. Evet iyi gel. Aa, bu sefer iyi geldi. Tamam, artıdayım şu an, bir daha yapacağım. Sonuncu hakkım galiba bu. Yes, tamam. Tamam, onaylıyorum. otuz bir dolara sattım. Artık yenmesi lazım diyor. Bir dakika. Çantamda yemek var ve artık yenmesi lazımmış. Yiyelim. Yedim. Ne öksürüyorsun? Hasta mı? Hasta değilsin. Tamam, artık yayın yapabiliriz uzun bir süre. Aa canım niye o kadar az? Neyi yanlış yaptım ya? Neyse. Yayını açalım. Başlat. Evet, bugün şey ne yapacağız? Counter Strike alacağız. Oyundaki adı o, ben demiyorum. Aa dur, toksikliği de azaltmamız lazım. Beynimi çıkarıyorum ve izliyorum diyor. Bence kötü bir şey. I P adresini gösterme, DDoS atan çete var. Kekvi kötü bir şey değil. Neyse ben anladım. Bir şey olmaz. Tekrarını izleyeceğim, kötü mü? Yemek yerken yayını izleyenler artı bir. Hiçbir sebep yokken hiçbir şey yapma. Durduk yerine bağır. Bu kanalda çekiliş var mı? Yok, şu an yok. Yok, ben, benim bir şeyim yok çünkü. Günaydın. Düptürü bir şey geldi. Abone oldu. on dokuz abone, doksan üç takipçi, hiç orantılı değil. Başka bir kanalın direkt ne yaptığımı bilmiyorum ama iyi bir şey yaptım. Bağış geldi. Ne diyor bu ya? İnternetim kötü diye galiba. Dur dur bir dakika, bir dakika. Spam spam yayın, tamam. Yayının kalitesini arttırmak için sanatsal şeyler, güzel resimler. Tamam, bu dördünü de engelledim. yüzde yetmiş dokuza düştü. İyi gidiyoruz. Yayın başlasın, yayın başlasın diyor. Yayın bu. Ekranımı gösteriyorum ve para topluyor. Seri katil. Belki herkes bilgisayar oyunun içinde yaşıyor. Aynen. Ay, sen öyle düşünmeye devam et. Zoo. Kötü bir şey mi Zoo? Kardeşime benziyorsun. Cristiano Rey. Kibar Jakov.
İyi gidiyor şu an. Efsane geri döndü diyor. Ay yirmi iki dolar. Güzel güzel güzel. Abone oldu. Oku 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 oku. YouTuber'lardan nefret ediyor musun? Hayır. Kek Kek V'yi niye engelledim ki? İyi bir şey. Sohbet eden insanlar dünya şekli dünya geo yani toksiklik artardı düz deseydim eminim. Dur faturayı ödeyelim. Ya git. yüzde yetmiş yediye düştü, yüzde seksene çıktı. Hepsini kredi kartıma gönder, yüz olmuş. Harika bir fikir. Kesinlikle bot kullanıcı var diyor. Yalan. Ya iki, iki kişi mi? Dur Streamlab'de şu an bir şey yok. Bunu da banladım, bunu da banladım. Şimdi ne yapıyoruz? Counter Strike alıyor, alıyoruz. Evet alıyoruz. Keşke Dark Souls alsaydım. Faturayı ödeyemeyeceğim. Kibirli konuşma. Hayır. Arkadaki şeylere göre yaptım. İndirilenler. İndirmeye başla yirmi dört gigabayt. Diski seç. D'ye kur. Aa, bu kadar yavaş mı? Bu yayın iyi ya da kötü tam olarak karar ver. Arka planı daha güzel yapabilirsiniz. Mantıklı dedi. Arka planı daha iyi yapabilirim. Çocukluk anısı. Altına işediğin anı çok zeki ve altına işediğini söyle. Poggers Hype oyunları ne ya? Tuvalet molası lütfen. Hayır. Moderatörler lütfen. Aa ne oluyor? Ya Avast yok mu ben? Evet. Yine doğru yapacağım ki. G, F, G, F, V, C. G, F, V, C. Bir şey olmaz. Hack engellendi. O çok iyi bir insan. Kaç kilosun? Biri bana dizi önerebilir mi? Gün gelir bu kadar izin. Uykusuz olduğunu fark etti. <laughs> Sizin için kaldım desem yalancı oluyorum. Bok dedi, bok dedi. Ben demedim, o dedi. Tamam, toksiklik azalıyor. Yayın ne zaman bitiyor sahne? Counter Strike iniyor. Bekleyin azıcık. Harika bir fikir. yüzde yetmiş beşe düştü. İyi gidiyoruz. Dur. Tamam bu faturayı ödedi. Aa bunun bir günü kalmış. Direkt ödeyeceğiz. Tamam o, o okuyalım hepsini. Ezi'yi okumasam da olurdu. Bu yayını YouTube'a yükleyin diyor. Tamam yüklerim. Bir saniye. Ne yapacağız? Ee, O B S'ye gireceğiz. Kaydet diyeceğiz diyeceğim de yayın açıkken ha tamam. Komik bir cevap ver. Yayın açıkken değiştiremiyormuşum. Yayında önce ayarlayacağız. Beni yasaklama, ben seni yasaklayacağım. Bazı insanlar sıkıldık. Onlara başka yayın izlemesini söyle. Olabilir. Benim de oyun oynam... Hayır. Domates çorbasını seviyorum ben de. Boş ver onları. Yayını kapattım çünkü çok yorgundum. Uyuyabiliyor mu? Saat daha dörttü orada baktığımda ama olsun. Sıcaklık okey. Tuvalete giden. Çok aç değiliz. Şimdi ne kadar paramız var? Dur C S indi mi? Paramıza bakayım önce. yetmiş beş. Güzel. Paramıza bakayım bir de. Şey paramıza değil C S. Aynen indirildi. Tamam C S'yi açacağız şimdi ama önce ne yapacağız? Faturayı ödeyeceğiz. Ödedim. Bunu da ödedim hadi. Tamam açıyorum şimdi direkt yayını. Başlattım. Bugün C S oynayacağız. Artık oyunumuz var. Kütüphane. Counter Strike'ı açtım. One be ne ya? Counter Strike. Aha. I P girin değil. Dereceli başlat. Dur seçenekler Crosshair. Tamam olsun. Dereceli başlat hadi bakayım. Oyuncu aranıyor. Terledim, burası çok sıcak. Şu an yapacağım bir şey yok. altmış beş kişi izliyor ha. Dur chat'e bakmam lazım. Toksiklik çok artıyor.
Yanlış kişiyi banladım. Biri sizin için uykusuz kaldım diyeyim. Bunu banla, bunu banla, bunu banla. Anti terör oldu. Aa, bu kalite ne? Ciddi misin? Hassasiyeti arttırmak istiyorum bir de. Dur dur dur, alacağım. Bir ekrana çıkmasa şu iyi olacak. Neredesiniz lan? Dust kaç bu? Dust bir galiba. Hiç oynamadım. Lan mouse nerede? Vururum onu. Vurdum. Aa, öldüm diğerine. Toksiklik yüzde yüz bir oldu. Böyle olmaz. Moderatör alabiliyor muyum? Yayın ayarları değil. Dur, just chatting'den game'i al. Dur yayın bir saniye. Siyaset yasak diyeceğim, kötü oldu. on F P S ne ya? Dur hepsini alacağım buradan. Orada orada orada. Aldım. Kime öldüm ben? Öldürdüğüm adama nasıl ölüyorum? Bomba falan da atmadık. Neyse, yüz dokuz kişi izliyor. Dur dur dur. yüzde yüz yirmi beş toksiklik, bir bekler misiniz? Kapat C S'yi. Allah Allah. Bir saniye. Toplam bağış. Bağışları oku, bağışları oku, bağışları oku. yüzde yüz yirmi beş ne? Benim acilen mod almam lazım. Moderatör almam lazım. Şimdi tüm parayı kredi kartına gönder. Alabiliyor muyum moderatör falan? Aynen. Alabilir burada. Hiçbir şey yapma. Kirala. Yasaklama oranı işe alınacak bir tane, bir tane al işe. Dur iki tane alayım. Ne kadar sürede on veriyor? dört günde bir on. Güzel. Tamam, dengeli iki kişi. Moderatör çalışmaya başladı, güzel. Ben dokunmayacağım chat'e. Yazık kafana. <laughs> Yayın aniden sessizleşti. Hatırladığın komik bir anı söyle. Ne kadar bayağı kişi geldi şu an he. Yayın ne demek yorgundun? Yakında klima almamız gerekecek. Çünkü enerjimiz çok hızlı bitiyor ve bence sıcaklıkla alakalı. Niye buraya baktım ki? Sıcaklık bayağı fazla. Ama paramız yok. Ve iki saat sonra uyuyabilirim. F P S'i otuza kadar çıkartırsak iyi. Yani o on bir F P S'le oynuyorum. Şu sol üstteki de çok yorgunum, dinlenmem gerek. Yapacak bir şey yok. Şu an yapacağım şey yemek sipariş etmek. Böyle değil ama. E'ye basınca elime alıyormuş. Hangi tuşla giriyordum bilgisayara? F. Açmadım ki daha bilgisayarı. Çık bilgisayardan. Başlat önce. Dur, saat kaç? iki saat var daha. Aç bilgisayarı. Hı, hoş buldum. Peki bizim kaç paramız var? Tamam, altmış var şu an. Yemek alacağız. İki tane moderatör almıştım. Food shop. Bu sefer pahalı bir şey alacağım. Tüm altmış harcayacağım. Domuz aldım bir tane, iki tane. Sonra ne alayım? Soda aldım iki tane. Bir tane lazanya aldım. Bir tane apple juice aldım. Bir tane daha apple juice aldım. Bir tane daha apple juice aldım. Bir tane daha apple yahoo. Ee, bir tane de ne alayım? Ananas. Kaç tuttu? elli yedi, tamam, yetiyor. Şimdi uyuyabiliriz galiba. on altıda uyuyabiliyorduk. Evet. Büyük ihtimalle. Aynen, şeyler, yemekler de geldi. Evet, terledim. Burası çok sıcak. Yemekler zil çaldığına eminim. Neyse. Video buraya kadardı. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Ve bir sonraki bölümü istiyorsanız yorumlara yazın. Ve kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu bitirdiğim anda yemekler geldi. Ne güzel.